Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Yine beğeneceğinizi umuyorum ve diğer videom için size çok teşekkür ediyorum. Hemen sarı kantaron yağının saça nasıl faydası olacağı konusunda size biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle saç diplerini yoğunlaştırarak, dolgunlaştırarak saçlarınızın daha gür görünmesine ve saç uçlarındaki kırıklarınızın düzelmesine büyük bir etkisi olacak. Yine babaannemin her zamanki gibi bana bırakmış olduğu mirası, tarifi sizlerle paylaşıyorum. Dediğim gibi çevremdeki kişilerin dışına da artık paylaşma gereksinimini duyduğum için bu videolara başlamıştım. Çok teşekkür ediyorum abone olduğunuz için. Daha çok kitlelere ulaşmak istiyorum. Ve e, beğendiğiniz için, mesajlarınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İzlemeye devam edin. Bende kalın diyorum. Daha çok kişilerle paylaşın izlediğiniz videoları istiyorum. Ve şu anda saça uygulayacağımız kantaron yağını ne şekilde uygulayacağımızdan bahsedeceğim. Öncelikle e, saçlarımızın diplerine kantaron yağını masaj yaparaktan komple her yerine sürüyoruz. Parmak uçlarımızla masaj yaparak komple duşa girmeden bir saat önce güzelce parmak uçlarımızla iyice yediriyoruz. Saçlarımızı hafif hafif dairesel hareketlerle masajımızı yapıyoruz. Daha sonra saç uçlarımızı yağlıyoruz kantaron yağına. Bunu güzelce tamamını da bütün saçımızın her yerine dağıtıyoruz. Dağıttıktan sonra bir saat boyunca saçımızı toplu bir şekilde üzerine bir temiz havlu sarabilirsiniz. Bir streçle e, sarmalayabilirsiniz. Daha güzel görünsün, daha parlak görünsün, daha güçlü görünsün, daha dolgun görünsün istiyorsanız bunu mutlaka denemelisiniz. Saçlarınız haftada bir kere kantaron yağıyla yağladığınız zaman inanılmaz derecede güzel geri dönüşümler alacaksınız. Gerçekten saçı besliyor, saça dolgunluk veriyor, saçı gürleştiriyor, saçı yeniliyor ve saçın daha hızlı uzamasını sağlıyor. Evet, özellikle ev yapımı kantaron yağını tavsiye ediyorum. Tabii ki doğal bir ürün olaraktan da Bunun size faydaları olacak. Çok teşekkür ediyorum. Beni izlemeye devam edin. Bir saat sonra saçınızı şampuanla yıkıyorsunuz, duruluyorsunuz ve bunu haftada bir yapıyorsunuz. Bende kalın. İzlemeye devam edin. Beğenin, abone olun ve herkese paylaşın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.